Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte um, Nulls Brawl'ın bir dakika. Nulls İlim hayır. Nulls Brawl'ı <laughs> ya ne oluyor? Of. Sor sorma. Niye ters?
Let's go.
Buna şey bir dakika. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte um, Shelly'yi kupa kasacağız. Bıdım. Kupa kasacağız. Tek hesap. Hmm. Aa, boss savaşı. Yasak böyle. Aa, bu çok güzel. Bir dakika. Şunları alalım. Bak ne olur ne olmaz. Heh. Süper Ender. Tamam. Boss savaşının başı. Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar. Bugün Hı. Hadi Miraç Baba Pro buradayız. Let's go. Sakın sakın sakın. Oha abi yüz canım kaldı bile. Bence ben bok gibi oynuyorum arkadaş. Nereye atıyorum ha? Aa! Hadi. Of, abi ölmüyor be. Lan hareket et gerizekalı. Aman. Gelme gelme. Miraç Baba Pro. Aa oğlum. YouTuber'ım ya ben. Yani öyle bir YouTuber yani. Şey. Şuradan bir. Olmadı. Sen misin lan bana ayak gelen? Abi normalde bile çok zor. Ölme. Ama. Bir dakika ya. Gücü kaç? Oo yendik lan. Kaç kupa kas? Kupa kasamadık ki de. Çıkış.
Let's go.
Bunu açsam gerçekten şey yani. Bakalım şey hmm, yok oğlum efsanevi. Heh, bu. Destansı çıktı. Seni ay ya nasıl karakter çıkacak mı? Yok yok kupa çıktı. Böyle mi oynayacak? Kupa mı çıktı? Ne alaka? Star. Hadi. Efsanevi yok. Gizemli çıkacak mı? Allah belanı. Ha destansı. Uf. Var ya. Başka. Birazcık yükseltse miydim ya bu anlamda? Ben de değil. Bu arada Nulls Brawl eski sürüm. Yani Nulls Brawl biliyorsunuz. Ay bu çok güzel. Uyansana gerizekalı. Ali Pura ne alaka? Benden çalmış. Bana atma, bana atma. Ama hadi öldürün beyler. Öldürün beyler. Öldürün beyler. Öldürün beyler. Vurdu vurdu vurdu. Aa! Oğlum kamerayla oynamak da çok zor ha. Böyle yapıyorum, elim gözüküyor. Nasıl yapacağım? Bir dakika. Şöyle çevireyim. Yok yine olmaz. Boş ver. Şöyle. Oğlum. Böyle daha iyiydi. Abi. Ne oluyor lan?
Yanımda olmuş. Miraç baba pro değil. Kim oluyor? Salak ya, nereye gidiyor? Yani çok. Uzaktan uzaktan bak şöyle. Tamam. Öldük arkadaşlar. Kullandığım ulti. Abi ölme, ne olur ölme, ne olur. Abi hayır ölme. Geliyorum geliyorum. Ha. İki kişi. Benim beynim yok. Beynim yandı. Salak. Uzaktan uzaktan. Vallahi kupa kas. Abi ya. Yenildik. Biz bunu boş verin. Başka bir şeyler oynayalım. Bunu oynamayalım. Boş ver. İşte alış. Ha ne? Bu ne? Hediye taşı. Ödül al. Hesaplaşmaya gidelim. Tek. Şuradan da. Bakalım gelmiş mi şey efsanevi geri. Gelmiş. Krediymiş. Gold. Yeni gold aldık. Bull. Of arkadaşlar. Şimdi. Hmm.
Şimdi şu Frank şey yapsak mı acaba? Yaptık. Frank. Yeni savaşçı. Yeni alalım ya. Yeni bir tane daha alalım. Ne ana? Ana, aa. Gördünüz mü az önce? Şimdi yeni gelecek. Ya bir dakika. Mücevher. Şu, şu efsanevi alalım. <laughs> Karakter mi?
Try some snake oil extract.
Bro iyi mi lan kötü mü? Baksanız. İyi mi lan? Söyleyin mi? Şöyle. Bakalım bir Bro. Byron'muş lan.
The reptiles are always restless.
Şimdi bir deneyelim nasıl. Aa hayır. Çık çık.
Sign here with your
Seni eğitim alanına deneyelim. Sen nasılmışsın bakalım.
Try some snake oil extract.
Ultin nasıl?
At your peril.
Ultine şey yapalım. Sana yapalım. Bakalım. Ya. Ben bunu sevmedim ya. İyiyse vallahi. Ne bileyim yani. Ya boşver. Aa yine açıldı lan. İnşallah karakter. Ha yok lan bu Frank. Yine kostüm. Ya ben bunu taş Frank'lerle. Çık. Gir. Oldu mu? Oldu mu? Yok olmamış. Hadi hadi hadi.
I am guided by the spirits.
Yeni ko Fantastik Kral bu mu? Benim de o mu vardı ya? Belki sonra. Ha. Oğlum. Yok o. A.
Aldık mı? Spike. Şuna bakın. Oha. Seni de alayım. Sen gizemlisin, sen alayım. Vıdı vıdı vıdı.
G'day, you bacon beauty.
Yeni savaşçı aldım.
Fight for my ancestors. I am guided by the spirits.
Yeni savaşçı. Bo.
Don't mess with the bull!
Allah'ım ya. Oğlum çık lan çık. Neden çık? Star Mortis. Hadi artık. Başından bayağı bir şey. Bir dakika, kaç dakika olmuş? on üç dakika. Videomuz bu kadar artık. Hmm, böyle mi bitirsek lan? Ha, böyle bitir. Videomuz bu kadardı artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.